Ticarette teknik engeller, kotalar, ithalat lisansları, sağlık düzenlemeleri ya da yasakları gibi örnekleri olan ticarette tarife dışı engellerin bir parçası olup ihracatçıların en çok karşılaştığı tarife dışı engellerdir. İngilizce ifadesiyle Technical Barriers to Trade, kısaca TBT olarak anılan ticarette teknik engeller bir ürünün sahip olması gereken ebat, şekil, tasarım, etiketleme, paketleme, performans gibi özelliklerine ilişkin zorunlu düzenlemeler ya da gönüllü standartlardır. Bu terim ürünün söz konusu gerekliliklere uygun olup olmadığını kontrol eden belli süreçleri tanımlamak için de kullanılıyor. Örneğin ürün testi, faaliyetlerin denetim ve sertifikasyonu, uygunluk değerlendirilmesi olarak adlandırılan süreçlerin içine dahil edilebilir. TBT'ler genellikle devletler tarafından meşru bir kamu politikası hedefiyle uygulamaya konulur. Örneğin insan sağlığını ve güvenliğini, hayvan ve bitki sağlığını, çevreyi korumak, tüketicileri yanıltıcı uygulamalardan korumak hedefleniyor olabilir. Ürün ve üretim süreçlerini ihracat pazarındaki farklı şartlara uyumlu hale getirmek ve ürünlerin şartlara uyumlu olduğunu göstermek ürün maliyetlerini arttırabiliyor ve pazar sunum sürecini de uzatabiliyor. Dolayısıyla TBT'ler ticareti ve özellikle de KOBİ'ler başta olmak üzere tüm ihracatçıların rekabetçiliğini etkileyebiliyor. Bu yüzden birçok ihracatçı teknik şartları ticaret engelleri arasında en başta sayıyor. Dünya Ticaret Örgütü'nün, kısaca DTÖ'nün Ticarette Teknik Engeller Anlaşması tüm dtö üyesi ülkeleri bağlayan çok taraflı bir anlaşma. Anlaşma, ülkelerin vatandaşlarının sağlık ve güvenliğini korumak gibi meşru gerekçelerle uygun gördükleri önlemleri almalarına imkan tanıyor. Ancak bununla birlikte bu önlemlerin uluslararası ticaret üzerinde gereksiz engeller yaratmasını önlemeye yönelik hüküm ve mekanizmalar içeriyor. Uluslararası ticaretin önündeki teknik engellerin önlenmesi, korumacı düzenlemelerin engellenmesi, küresel düzeyde teknik düzenleme ve standartizasyon uygulamalarının uyumlaştırılması ve karşılıklı tanımanın teşvik edilmesiyle şeffaflığın temin edilmesi anlaşma ile öngörülen en temel hedefler olarak ön plana çıkıyor. Ticarette Teknik Engeller Anlaşması hükümleri tüm sanayi ve tarım ürünlerini kapsıyor. Zorunlu ürün özellikleri, süreç ve üretim yöntemlerine ilişkin teknik düzenlemelerle uygunluk değerlendirme süreçleri hakkında DTÖ'ye bildirimde bulunulmasını gerekli kılıyor. Bu anlaşmanın istisnasını oluşturan iki husustan bahsedebiliriz. İlki, kamu alımları anlaşması kapsamında devlet kuruluşlarının üretim ve tüketim ihtiyaçları için hazırlanan satın alma şartnameleri. İkincisi ise sağlık ve bitki sağlığına yönelik önlemlerin uygulanmasına dair anlaşmaya tabi sağlık ve bitki sağlığı önlemleri.
E-Ping, Dünya Ticaret Örgütü'nün ticarette teknik engeller ve sağlık ve bitki sağlığı önlemleri için kamuya açık şekilde bildirimleri yayınlamak üzere kurduğu portal. 1995'ten Temmuz 2021'e kadar DTÖ'ye toplam 42.503 tbt bildirilmiş. 2020'de Ticarette Teknik Engeller Komitesi'ne 3000'in üzerinde bildirim sunulmuş. Bunların %45'i insan sağlığının korunması ve güvenliği ile ilişkili. 100'den fazla tbt bildirimi ise Covid-19 pandemisiyle ilgili önlemler hakkında. 1995'ten beri Teknik Engeller Komitesi'ne verilen bildirim sayısı yıllık ortalama %11 artmış durumda. Bu artışta özellikle son 5 yılda gelişmekte olan ülkeler ile en az gelişmiş ülkelerin aktif katılımı etkili. 2020 yılında özellikle Kenya, Ruanda, Tanzanya ve Uganda olmak üzere Doğu Afrika bölgesinden oldukça yüksek sayıda bildirim gelmiş. Üçü en az gelişmiş ülke sınıfında olan bu 4 ülkenin bildirimleri 2020 yılında verilen bildirimlerin %26'sına tekabül ediyor. Bunlar genellikle gıda ve içecek ile ilgili. Ticarette Teknik Engeller Anlaşması kapsamında üye ülkelerin teknik düzenlemeler ve uygunluk değerlendirmesi işlemleri konusunda bilgi ve bildirim merkezi kurmaları gerekiyor. Ülkemizin Bilgi ve Bildirim Merkezi Ticaret Bakanlığı Ürün Güvenliği ve Denetimi Genel Müdürlüğü. Teknikengel.gov.tr Ticarette Teknik Engeller web sitesi Dünya Ticaret Örgütü ve Avrupa Birliği'nin bildirimlerini içeriyor. Ücretsiz üye olunabilen ürün ve ülke filtresi bulunan bu platform yoluyla ihracatçılar diğer ülkelerin düzenlemelerini taslak aşamasında öğrenip ihracatlarını olumsuz etkileyebilecek bir durum görünmesi halinde yorum yapabilir ve değiştirilmesini sağlayabilir.